Chartreux kedisi, zarif mavimsi duman kürkü ve bakır gözleriyle dikkat çeker. Fransız kökenli bu ırk, zekası ve sakin doğasıyla tanınır. Fransız manastırlarında fareleri avlamak için beslenmiş ve manastır kedisi olarak bilinir. Bu geçmiş, onları bağımsız ama insanlara yakın kediler yapar. Chartreux'lar, doğal seleksiyon ve yetiştirme yoluyla gelişmiş bir ırktır. Yüzyıllar boyunca doğal yollarla şekillenen bu ırk, genetik mühendislik veya laboratuvar ortamında oluşturulmamıştır. Chartreux kedileri, güçlü ve kaslı vücutlarıyla sağlıklı ve ortalama büyüklüktedir. İpeksi, suya dayanıklı kürkleri ve altın veya bakır tonlarındaki gözleriyle dikkat çekerler. Zeki oldukları için eğitilmeleri kolaydır ve sahiplerine derin bir sevgiyle bağlanırlar. Sakin ve bağımsız olmalarına rağmen, ailelerine son derece sadık ve dost canlısıdırlar. Chartreux kedileri genellikle sağlıklıdır. Ancak eklem ve göz sorunlarına yatkın olabilirler. Düzenli veteriner kontrolleri, onların uzun bir yaşam sürmesini sağlar. Ayrıca, diğer kedilerle ve çocuklarla uyumlu olmaları, onları mükemmel bir aile dostu yapar. Son olarak bir kedi sahiplenmek, bir canı kurtarmaktır. Satın almak yerine her zaman sahiplenmek en doğru tercihtir.